Geldi 500 olan Lego'yla olan kargoyla karşınızdayız.
Onu verdi. Evet. Alan almadı.
Merhaba arkadaşlar. Çınar sabırsızlıkla bekliyor. Legoları geldi. Evet. Aa!
Resmen 500.
500 parça Legoları geldi arkadaşlar. Evet, Güneş de çok seviniyor. Evet arkadaş.
Arkadaşlar bu içimizin
Evet.
ama Kerem ağzına koyar diye birazcık daha büyümesi lazım.
İçmedim.
Evet, o yüzden başka bir halı serdik ki oyuncaklar dağılırsa toplaması biraz daha kolay olsun diye. Değil mi?
Evet.
Evet, şimdi aç bakalım.
O.
Kendi kutusu da varmış ya. O da mı bantlı yoksa?
Oha ne? Baban doğulamaz.
Bantlı olamaz mı? Bantlı galiba. Kilitli. Açalım mı? Dur bir...
Kilitlemişlerdi.
Evet, kilitlemişler. Bir bıçak getirelim bir dakika. Evet.
Arkadaşlar.
Ben bıçakla kestim. Çınar da çıkarsın şimdi.
Ben de.
Arkadaşlar bununla bu iple kapatmışlar ki dökülmesin.
Evet, dökülmesin diye kapatmışlar iple.
Evet.
Kerem de sabırsızlanıyor. Şimdi bakalım ilk olarak ne inşa edeceksiniz bu legolarla?
Ben bir kule yaptım.
Sen bir kule yapacaksın. Yap bakalım.
Ben de bir kule yapacağım.
Ben.
Kule mi? Zor takılıyor mu yoksa güzel takılıyor mu?
Önce ne kadar zor zor.
Bu anne.
Anne kolay takılıyormuş.
Dört, dört, dört.
Kolay takılıyormuş. Sen ne diyorsun Kerem?
Anne baksana.
Altı.
Güzel mi Kerem?
Anne baksana halıya koyayım.
Beğendin mi?
Beğendim.
Kerem de beğenmiş arkadaşlar.
Anne. Anne bak.
Efendim aşkım.
Arkadaşlar ben bunu bir elimle bile yaparım.
Anne.
Yapabilirsin.
Logadu.
Bakın.
Bakalım hayal gücünle ne yapacaksın?
Anne logo buldum.
Lego buldun.
Ben kule yapacağım.
Evet aşkım.
Ama sıra sıra renklerle.
Evet, istediğin renklerle yapabilirsin. Bir sürü parçası var. Arkadaşlar bundan önce bizim kocaman Legolarımız vardı. Çınar onlarla çok şey yapıyordu. Piramit yapıyordu, kule yapıyordu, garaj yapıyordu kendine. Bir sürü şey yaptı.
Anne logo.
Baktık o büyükleri artık bize yaramıyor. Çünkü çok şey yapamıyoruz. Parçaları azdı. 100 tane parçası vardı. Bunlar daha küçük ve daha çok parçalı. Artık kocaman şeyler inşa edebilir.
Arkadaşlar 500 yüzden daha da mı çok, daha da mı az?
Yorumlara yazın bakalım. Çınar soruyor. 500 100'den daha da mı çok, daha da mı az? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Tabii ki de daha çok.
Ben de.
Çünkü 500 5 tane 100 kadar.
Evet, bakın arkadaşlar Çınar cevabı verdi size.
Anne de bunu.
Ama siz de yorumlara yazın.
Anne bu. Anne Bulamıyorum.
Sen küçüklerini takıyorsun.
Evet.
Evet, benim güzel kızım da küçüklerini takıyor. Kerem, sen neleri takıyorsun?
Arkadaşlar bakın. Diğer Legolardan daha küçükleri de var.
Evet, diğer Legoları da getirsene. Karşılaştıralım bakalım.
Atlarlar. Atlarlar.
Tamam, getireceğim.
Koş, diğer Legolardan biraz getir, karşılaştıralım. Bakalım ne kadar küçükmüş bunlar diğer Legolardan. Sen küçük parçaları mı topluyorsun Güneş'im?
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Bir dakika sana çevireyim ha.
Bakın arkadaşlar.
Aa! Minicik olmuş ya. Bunlar mini Legolar. Artık o büyükleri...
Galiba
Dökme Güneş, dökme kızım. Kutudan çıkar. Kaybolurlar. Bak çok küçükler ya.
arkadaşlar en küçüğü buymuş.
En küçüğü o mu? Bakayım bir. Aa! Minnacık bir şey. Bakın Çınar'ın parmaklarının arasında kayboluyor sanki.
En küçük. Bunu ancak mikroskopla göreriz.
Yok canım, normal gözlerimizle de görüyoruz. Mikroskopla daha da küçük olan şeyleri görüyoruz. Kerem, beğendin mi sen de Legoları?
Beğendim.
Bir bak bana, bana bak bir.
Beğendim.
Beğendin. Ama dikkatli oynamanız lazım, tamam mı?
Ben önce turuncularla başlayacağım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Legolarla çok güzel şeyler inşa edeceğiz. Sonra size fotoğraf atarız, olur mu?
Olur.
O zaman bizden görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay. Ben çoktan başladım
Bak.
Bay bay de, görüşmek üzere de.
bile.
Ben de başladım.
Hadi Kerem.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ve bunları dörtmeden yapmalıyız.
Görüşürüz. Ben de tanıdım.
Anne ben